Merhaba arkadaşlar. Bir şeye bakayım ben. Hı, tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün bir oyunda dostlar çıkanız bugün ne karşıdayım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kupa kasmaya çalışacağız. Büyük bir ihtimalle kupa düşeceğiz ama <sighs> başlayalım yani, ne diyelim. Kupa kasmaya çalışacağız ama kupa düşebiliriz büyük ihtimalle. Şey yapmayın lütfen. Hadi bakalım. Arkadan iskelet bölecektim de neyse. Oo. Tamam, biraz geç gösterelim büyücümüzü. Hemen anında bir şey yapamasın. Ama erken atalım. <laughs> Çünkü büyüsünü bilmiyoruz. Şöyle buzuru atalım şu tarafa. Yalnız 12 seviye be kral domuzcukları var. Kral domuzcuklarına karşı bizim neyimiz var? Büyücü o şeyi görsene lan. Kulede görmüyor, ne kadar güzel. Öbür tarafı boş verebiliriz. Arkadaşlar biraz vurabiliriz. Küçük küçük vurabiliriz, sıkıntı değil. Mezarlıkçıyız nasıl? 2x de diyecektim. Bu adam ne oynuyordu? Kral domuzcukları. Yalnız ana kule açacağız. Ya seviyesine bakmadım harbi. Büyücüye daha fazla iksir harcaması lazım. Köprüden geçmemesi lazım büyücünün. Tamam, çok güzel. Bir buzruğu atalım oraya. Büyücüyü koruyalım. Şöyle bir Tesla. Büyük bir ihtimalle domuzcuk kazacak. Şu taraftan atar. Evet. Büyücü atalım. Sonra atada katılır. Oo, çok güzel iksir harcattık. Sağdan bir özellik. Sağ mı sol mu? Sağmış. Hadi bakalım. Çok güzel. Yakaladık ha. Oy. Hasara bak hasara. Tamam. Sarmaşık falan döndürebiliriz. Bu adam çok muhafızlar basmaya hazırlanıyor, haberiniz olsun. Onlara şöyle güzel sarmaşık. Evrimli test de çok güveniyor kral domuzcuklarına karşı. Daha hiç mezarlık basmadan öndeyiz. Tam risk atmayalım hayatımızı. Şöyle bir Tesla'yı buradan elimizde çıkaracağız ama. Şöyle bir ortaya büyücü. Şöyle bir iskelet kral. Aman evet, iskelet kral. Ne güzel. Yalnız bir de buz ruhu atalım. Diyecektim zaten vurmayacakmış. Sarmaşık atalım. Özellik basmam bekliyordur. Evet. Şimdi atalım. Büyücü.
Tamam. İyi oyundu. Yalnız yeni emoji aldım toksik. Basmayacağım, adam kötü bir şey basmadı. Toksiklerden bıktım o yüzden ben de. Ben Brawl Stars'ta toksik değilim ama Clash Royale'de toksiklik kapasım geldi o nedense. Bismillah. Çok güzel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bakmıyor. Ne geldi arkadaşlar? 450. Sürekli bana aynı şey veriyor ama çok güzel. Hiç vermeyebilir değil mi? Şöyle bismillah. İskeletler güzel. Aslında var ya, benim iskeletleri yükseltebilirim ha. Yükseltebiliyor mu? 500 tane. Tam 10 seviye yükseltelim bence. Daha şey yoksa. Daha büyüğü yoksa. 11 seviyede yükseltebileceğim var mı? Yalnız benim bayağı bir kartım 11 seviyeymiş. Ne ara ben bunları 11 seviye yaptım ya. Şövalye işimize yarayabilir aslında. Şövalyeyi güçlendirebiliriz. Bence şövalyeyi güçlendirelim ya. İşimize kesin yarar ileride. Desteğe falan işe yarar. Gel abi, sen de 11 seviye hak ettin. 11 seviye yüksek görüyorum. Adamlar 14 yapınca niye 14 diye şey yapıyor. Bir şey bakacağım. Altın seviyesinde altın altın olmuyor muydu? Ah GG. Neyse boşver. İkinci maçımıza geçelim. 3 maç var arkadaşlar. Eğer 3 maç kazanırsak Arena atlayacağız. Arkadan iskelet börek başlayalım. Boş şans yerim adama. Tesla. Ne oynadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani atak kartını gösterdi ama atak kartını göstermedi. Arkadaşlar Tesla çoklu kartlara karşı, yani iskelet fırtınasına karşı falan zayıf duruyor ama çok hızlı vurduğu için. Ana kule mi açalım? Öldürelim. Bence ana kule açalım. Tanklamazsa. Tanklarsa öldüreceğim direkt. Ama yaramaz da tanklaması çok bir şey değil. Hayır. Ana kule açtık da hasar yedik bayağı. Tam biraz iskeletlerle oyayabiliriz zombi Pekka'yı. Çok güzel kule şeyi görüyor. Hayır. Büyücü basalım. Şöyle buz ruhu. İskeletler. Yalnız boştan yere hasar yemedik mi ya? Neyse. 200 hasar falan önde arkadaşlar. Onu salmaya çalışır. Az canlı olsa salmayacaktı. Yaramaz'a bir şey atalım mı? Gerek yok bence. Hiç gerek yok.
1x'teyken mezarlıkla ata çıkmak istemiyorum. Tamam, ana kulemiz açık, direkt öldürelim. Kuleyi de vuralım ağızdan. Oh, çok güzel. Elde dev kartop olduğu için. Hem Tesla'yı şöyle bırakalım. Ardından iskelet kral bırakalım. Şöyle bir buz ruhu. İskeletler. Dev kartopun elinden çıkar artık ya. Özellik basamıyorum. Ben niye o her şeye rağmen basacağım. Ve çok güzel. Vurduk bayağı. Büyücü. Bence iskelet fırçasının en büyük antisi şey. Evrimli Tesla. Büyücüyü bir şey atma. <laughs> Geç attı bayağı. Bayağı vurduk ha yalnız. Şöyle buz ruhu. Buz ruhu biraz gereksizdi. Kabul edeyim. Şimdi mini pekka için elimden iskeletleri çıkarmayacağım. Evet. İskelet kralı birkaç kere vursa ona çok güzel. Şöyle bir Tesla. Bak elimde Tesla ne kadar işe yarayacak. Şeye karşı. Oo, çeteyi de kesecek orada. İkisini bitirdi. Ve büyücüyü rahatlıkla basabiliriz. Şey olduğunu daha yeni öğrendik. Bence mezarlığı basalım. Anlatacak zaman yok zaten. Yalnız o oklar çok boşaydı. Çok güzel. Geçmiş olsun. İyi oyundu. Hayır. Dostum. Tamam. Şimdi geçmiş olsun. Korktum abi anda orada yenileceğiz diye. Elinde hatta yanlışlıkla sarmaşık attım. İskelet kralları testi atacaktım. Orada elim ayağımı dolaştı. Çok korktum. Neyse. Hemen devam edelim. İyi bir şey çıkmayabilir. 6 tane klon. Klon. Cadının erim parçalarını verdi. 3 tanesini verecek değil mi? Keşke 6 tane. Hadi bakalım 2 maç. Eğer 2 maç daha yenersek ardına atlayacağız. Var var. Videodan önce hiç kasamıyordum ha. Buzra açılış hamlesiyle başlayalım. Hem de iskeletleri çıkarmayacağım. Pek kadar bir şey varsa büyücü artı iskeletlerle rahat savunuyoruz. Evet. Gene kraliyet domuzcukları oynuyor büyük ihtimalle. Bu da desteği döndürmek için maalesef atacağız. Önden büyücü basalım. Erken çalışsın. Üstü üstüne yıldırım basar mı? Yıldırım falan.
Şöyle bir Tesla bırakalım. Yalnız büyücü niye dünden razıymış gibi. Şöyle bir sarmaşık. Vurma. Ha, tamam çok güzel. Yalnız bizim büyücümüz vurmuş ya. Şimdi. İksirimizi bir ayağa bitirmişiz. İksir toplama işlemlerine başlayalım biraz. Çünkü orada kabadayı goblin'e iskelet kral değil de iskeletler atalım. Hayır, şöyle iskeletler, şöyle iskelet kral. Tesla bırakalım çünkü o şaka olmaz. Kabadayı goblin'le. Bir vurur mu çok geriye düşeriz. Aslında var ya, özellikle darlayabiliriz adamı ama iksirini burada harcamak istemiyorum boş boşuna. Çünkü muhafızlar basacak. Şöyle bir büyücü. Ortaya yaklaştırırız iskeletlerle. Büyücü onlar da görür. Büyücü gör. Büyücü! Ama onu görmeyeceksin. Neyse gene bir şekilde savunduk ha. Korktum ha orada. Uçan makine falan kuleyi görecek diye. Kral tomurcukları hazırlıyordur hem de. Hadi at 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 da ben Tesla'ya atayım. 12 seviye Tesla. En yüksek seviyeli karakterim. Kartım da dursun. At. At hadi. Şimdi attı. Hemen bir Tesla. Yanlış attık yalnız. Ha doğru atmışız. Şöyle buzuru atalım. Desteği döndürmek için. Orada atlayıp atlanma makarasında kaldı, gördünüz mü? Şok birliğinin dikine mezarlık basmak istemedim orada. Şöyle büyücü. Büyücü niye öyle dedim bilmem. Büyücümüz erken çalışacak. Orada şok birliği var. Hayır, iskeletler. Şöyle bu. Yalnız büyücüye nasıl iksirimiz yetecek bizim? Şöyle büyücü. Hayır, özellik basacaktım. Desteği döndürelim. Sarmaşığı alalım. Saldırmama izin vermiyor. Mezarlıkçı olduğumu biliyor mu bilmiyorum ama. Burada büyücüyü basalım. Çok güzel, orada uçan makineyi nasıl gördün sen? Basalım mezarlığı. Çünkü geriye düşeceğiz bayağı. Şöyle sarmaşık. İskelet çıkıyor mu? Şöyle bir iskelet kral. Bayağı vurduk gene ha.
Of, gene muhafızlar basacak, gene muhafızlar. Yaktı benim muhafızlar var ya, çok fena yaktı. İki maçtır muhafızlar geliyor ya. Burada elimden Tesla'yı çıkaracağım maalesef. Büyücüyü çıkarmak istemiyorum çünkü. Hadi kral domuzcuklarını bir şekilde savunuruz da muhafızları savunamıyoruz. Saldırmak zorundayız. Anlatacak zaman yok çünkü. Sarmaşığı basalım. Vur mezarlık vur. Muhafızlar bastırmamamız lazım. Hemen baskıyı devam ettirelim. Başından beri adam akıllı baskı kuramıyoruz. O yüzden muhafız yiyoruz sabahtan beri. O uçan makineyi gebert çok güzel. Hayır, muhafızları yedik. Üstüne kral domuzcuklarını yedik. Desteği döndürelim sarmaşık. Buz ruhu. Orayı sandık bir büyücün olur ne olmaz. Şok birliğini vurmasını istemiyorum. Mezarlığı direkt basacağım. Sarmaşığı döndürdük, hemen atalım. Oklar. Of, yalnız çok şok birliği çok iyi ya. Şöyle iskelet kral. Kral domuzcukları basacak. İskeletler. Şöyle bir tahmin. İşte olmadı. Bu iyi oyundu diyelim. Bol şans. <laughs> İyi oyundu pardon. Özür dilerim, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Son maç arkadaşlar, ben bile beklemiyordum ha. Şöyle ödev yapıyordum da. Az kaldıydı. Ondan biraz mola verdim. Bismillahirrahmanirrahim. Canın sağ olsun, az önce efsane verdin nasıl. Canın. O 3 tane evrim barbarı. Kötü evrim olduğunu biliyorum ama. Benim barbar kaç seviye de 10 seviyeymiş. 21 kupa son maç. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle yüksek seviye verecek son maç olduğu için. Yalnız şu havanı da güçlendirelim ha. Havan neredeyse. Şu 4x ile geldik. En başlarda. Kullanalım. Ve hayırlı olsun. Son maç. Yenersek sonraki anladayız arkadaşlar. Sonra aa, adam çıkmış bile. Hadi bakalım. Bol şans diyelim, adam seviyesi düşükmüş ha. İnşallah muhafızlar hani muhafızlara antiyiz ama yine de muhafızlara karşı zorlanıyorum ben. Bu daha beter ama. Neyse iskelet kralı basalım. Özelliğiyle bir tık oyalayalım, bir şekilde almaya çalışalım. İnşallah hata değildir. İskelet kralı bırakalım.
Biraz şöyle. Hayır. Şöyle donduralım onu. Buz ruhu. İskeletler. Yenildik mi? Nasıl savunduğumu ben bile bilmiyorum. Goblin makinesi var. Pekka'sı var. Yeni bir tane versiyon çıkarmış kendi kendine herhalde. Evet, tam dev goblin var mı diyecektim ki. Neyse, en çok hasar verenimiz büyücü, o yüzden büyücüyü basalım. Tabii ki de büyücü tek başına yetmeyeceği için. Ya arkadaşlar adam zaten Barzo. O yüzden biraz fazla iksir harcayabiliriz. Tamam, şöyle bombacı ama aloklar. İskeletleri biraz geç bırakalım. O goblin dönüşmesin, uğraşmasın bizimkiler. İyi oldu iskelet bastım diyeceğim de kule görüyor ki. Çok güzel vurdu abi büyücü orada. Herhalde kuleye vurmaz Pekka. Şöyle bir dibine evrim büyücü. Kule görmüyor diye korktum ha. Ne olur olmaz bir iskelet kralı bakalım biz. Roket bile fırlatmasın. Buzruğu basalım. Pekka zorluyor bize ha. Her şekilde savunuruz da. Şöyle bir Tesla. Tesla'yı gördükten sonra iskeletler. Hayır, şey görüyordu, iskelet kralı koruyordu. Ben niye uğraştım, şey yaptım ki. Tam insanlık. Mezarlığı basmak zorundayız. Çok agresif oynadık yalnız. Bunun geri dönüşü var. Geliyor geliyor. Şöyle bisikletler. Tam Pekka'yı da orada yavaş yavaş sanıyoruz. Oo, İmparatoriçeyi görmüş orada. Ben orada Pekka'yı görecek zannediyordum ha. Donduracak orada yani, şok yapacak. Hemen bir mezarlık. Çok kârdayız şu an var ya. Dikine saldırıyoruz ama. Sarmaşık şöyle. Şöyle oklar. Gene vuruyoruz abi şekil. Hemen desteği döndürelim. Elimizi gelsin. Tamam. Tesla elinden çıkarmadan Pekka'yı savunacağım. Nasıl savunacağım? Dibi. Nasıl? Şöyle sarmaşık. Tamam, onlara bir büyücü basarız. Tesla. Şu an var ya. Hayır, Goblin anti vardı bu adamın. <laughs> Unutmuşum. Tamam, Allah'tan küçük modda bastı. İskeletler, buz ruhu. Sarmaşık. Tesla ile savun.
Level'e doesn't matter diyorsunuz da çok güçlü. Level doesn't matter. Boş verin arkadaşlar, şu an hiç anlatacak vaktim yok. Çok güzel. Sarmaşık geldi elimize, çok güzel. Eline Goblin altını çıkarttığı için bunu yapacağım. Geçmiş olsun. Ve ya arkadaşlar o haftalar günlerde şunun için uğraşıyorum. Video açınca arena atladık. Video açınca herhalde bir şeyler oluyor. Allah'ım ya, şu an çok mutluyum ha. Tövbe tövbe. Bunu kötü anlamlarda kullanan arkadaşlar var. Hayırlı olsun. Yeni arenamız. 6050 kupada da bunu alacağız. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın video çekmeye çalışacağım. Bay bay.